Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Metin 2'ye yeni gelen kan ritüeli hakkında biraz bilgi vereceğim. Bazı arkadaşlar tam olarak bilmediği için. Şimdi kan ritüeli tam olarak şöyle söyleyeyim. Satıcının hemen yanında kan ritüeli heykeli var. Buraya geliyorsunuz. Geldikten sonra burada görev kısmı var. Görev almanız lazım. Göreve tıkladığınızda mesela buradan sizden istiyor. 10 tane altın kenet diyor. Eksik diyor mesela. Eğer diyelim ki bu sizde yok. Bende mesela 3 tane var, 7 tane eksik. Ben mesela onun yerine başka itemler istemesini istiyorum. O zaman karakter atıyoruz. Ben bir karakter atayım geleyim. Şimdi karakter attım birkaç kez. Attıktan sonra da şöyle tıklayalım mesela bu sefer. Mesela örümcek ağı diyor. 10 tane örümcek ağı. Eğer ki mesela şöyle anlatayım. Gidip buradan çarşıya gittiniz. Çarşıya gittiniz. Örümcek ağını aldınız. İşte buradan yazdınız diyelim ki böyle örümcek ağı yazdınız işte. Yazdıktan sonra da ne oluyor? Alıyorsunuz. Aldıktan sonra eğer geri gittiğinizde verdiğinizde bu sefer ışınlandığınız için size farklı item isteyebilir. Yani bunu sonradan acaba bana bunu istedi sonradan da bunu mu istiyor tarzında sıkıntı yaşamayın diye söylüyorum. Bununla birlikte kan ritüeli verdiğinizde siz verdikten sonra sizden 20 tane ruh istiyor. Şuraya buraya geliyor. Buradan geldikten sonra 20 tane ruhu topluyorsunuz. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Eğer ki bu ödül alabilmeniz için 50 tane ruh gerekli. Lakin her gün 20 tane ruh aldığınız için de nasıl anlatayım size? 3 günde bir yapılıyor doğrusu. 3 günde bir yapılıyor. Bu yüzden de şöyle söyleyeyim. Nesnede mesela bazen bazı kişiler şey istiyorlar. Diyorlar ki işte bir anda bitirmek istiyorlar falan. Nesne deposuna gelip nesne deposunda mesela şurada şey var. Kıymetli kan kurbanı var. 39 hep. Bu 39 hep'e aldıktan sonra mesela alıyorsunuz. Aldıktan sonra nesnenize geliyor. İsterseniz de ben şöyle almıştım bir 4 tane. Ne yapıyorsunuz? Tıklıyorsunuz, yukarıya 150 tane ruh toplamanız gerekiyor. Yani istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Ha şimdi şöyle ki mesela ödüller var. Ödüllerden de mesela burada nasıl anlatayım? Mesela buradaki ödülleri beğenmediniz. O zaman yine karakter atıyorsunuz ya da çıkış atıyorsunuz ya da ışınlanıyorsunuz. Işınlandıktan sonra hangi şeyi istiyorsanız, paneli beğeniyorsanız sonradan yeniden devam edebilirsiniz. Mesela nasıl anlatayım?
Ben mesela eldiven istiyorum. Diyelim şöyle eldiven istiyorum. Böyle üste giden sandıktan çıkan, çırağın sandığından çıkan eldiven de veriyor. İsterseniz kerpeten de veriyor. Tabii böylelikle de altın kahin açmanıza gerek kalmıyor. Daha büyük zararlar etmenize gerek kalmıyor. İşte bunlardan feragat edebiliyorsunuz rahatlıkla. Başka ödüllerden mesela şöyle söyleyeyim, burada var mı? Ben şöyle bir karakter atayım geleyim size göstereyim yine. Mesela arkadaşlar ben bayağı bir karakter attım geldim. Bazen aynen takılı kalıyor, bazen de bir atmada, karakter atmada değişiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, mesela burada 7 günlük üste giden eldiven var. Ayrıyetten de mesela şurada tecrübenizin daha da artmasında, XP'nizin artmasında yararlı olan bilgelik iksiri var ki bu bilgelik iksiri üste gidiyor. Bu da üste gidiyor arkadaşlar. Yani düşünün 150 buradan alıyorsunuz, örnek vereyim. Bir tane de bilgelik bassanız 250 ya bir bassanız 350 derken derken daha da fazla arttırıp mesela meleğ çarlarınızı kasmak isterseniz veyahut da ne bileyim başka çar kasmak isterseniz böylelikle daha hızlı da kasmak istersiniz. Mesela burada 50 ruh var. Şöyle söyleyeyim, benim bakayım kaç ruhum var. 800 ruhum var, kasmıştım. O yüzden mesela sizle beraber çevireyim şöyle birkaç kez. Mesela ne geldi? Bakalım. Küçük kutsama geldi. Küçük kutsama da işimize yaramaz ama yine de birkaç kez sizinle çevireyim. Siz de en azından görmüşsünüz olsunuz. Hızlandırıcı bizim işimize yarar. Yani ne kadar onluk olsa da, ne kadar işe yaramaz gibi dursa da durma. Dur. İksir sandığı. Yeniden çevirelim şöyle. Ne zaman duracağı da belli olmuyor bazen böyle. Yavaşlıyor, birden duruyor. Böyle değil tabii ki de. Şöyle birkaç kez çevirelim. Siz de ödülleri görürsünüz en azından. Gelme yüzdesini görürsünüz. En azından istediğiniz, mesela şöyle siz bakarsınız videoda, aklınıza yatan başka bir şey varsa ona göre size gelen şeyleri de görürsünüz. Buz cadısı geldi. Eskiden buz cadıları tabii ki de iş görüyordu. O zamanlar tabii ki de çar kasmak için bunlar kullanılıyordu ama bunlar şimdi artık sadece item için kullanılıyor. Böyle taş, item tarzı şeyler için kullanılıyor maalesef ki. Yine şöyle şöyle çevirelim. Bunlardan da bir tane bir tane bir tane vermesi biraz kötü doğrusu. Çünkü küçük kutsamaya doyamıyoruz. Evet. Keşke buraya bir tane de kutsama, büyük kutsamadan falan koysalar. Daha iyi olabilirdi.
Evet, görüyorsunuz. Bunun yüzdesini de görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ben aşağı yukarı siz şeyden önce 800 ruhtan önce de çevirmişliğim var doğrusu. Ruhum kalmadı. 800 tanenin hepsini harcadığım halde yine de gelmedi. Yani isteyen bazen tek de gelir, bazen hiç gelmez. Bu şans tabii ki de. Şöyle açalım. Buna da sim suyu çıktı zaten. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorum yapmayı, yani yorumunuz varsa yazmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.